Tartışma İzmir'de günlerdir Yunanistan kelimesini kullanmadı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer konuşmasında üzerinden gidiyor. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer katıldığı birkaç programda hem televizyon programına katıldı, o konuşmadan sonra Halk T V'de İsmail Küçükkaya hem de sosyal medya üzerinden de kısa videolar ve açıklamalarda bulundu ee, başkan. Sadece Yunanistan'dan bahsetmek olur mu? Emperyalist güçler derken neyi kastetmiş olabiliriz? Bunun içerisinde İngiliz'i var, Yunan'ı var. Bütün emperyalist güçler o günler, o tarih içerisinde İzmir'deydi dedi. Yunanistan'a özel bir parantez neden açalım ki? Emperyalist güçler derken bunu kastetmiştik dedi. Büyükşehir Meclisi'nde e, bir açıklamada bulundu. Yine cevap verdi. E, hain Vahdettin vatanı terk etti. Bu ilkokul üçüncü sınıf bilgisidir. Hafızamızı tazelememiz gerekiyor. Vatan hainleriyle vatan kahramanlarını ayrıştırmamız, ayırmamız gerekiyor dedi. Bizim milli kahramanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü Atatürk'e beş tane idam fermanı çıkarıp öldürmek istemişler. Suikast düzenlemişler. Kim? Vahdettin. Kim? Damat Ferit Paşa. Ne yapmışlar? İngiliz zırhlılarına binip kaçmışlar. Ben bunun nesini savunayım dedi başkan.
Bizim ecdadımızla bir problemimiz yok. Dedi ya Özgür Bey, ayrıştırıcı dil kullandınız. Çok doğru. Neyi ayrıştırdım biliyor musunuz? Vatan hainleriyle vatan kahramanlarını ayrıştırmak lazım. Eğer ayrıştırmazsanız, aynı kaba koyarsanız olmaz. Şehitlerin ruhunu incitirsiniz. Bizim milli kahramanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü beş tane idam fermanı çıkartıp öldürmek istemişler. Kim? Vahdettin. Kaç tane suikast düzenlemişler? Kim? Damat Ferit Paşa. Ve ne yapmışlar? İngiliz zırhlarına binip gitmişler. Biri Eylül'de, biri Kasım'da. E şimdi ben bu atamın nesini savunayım? Nesini savunayım? Değerli arkadaşlar, milliyetçilikte, yurtseverlikte, ecdada saygı da kimsenin tek elinde değil bu memlekette kardeşim. Bizler atalarımızı saygıyla anmaya devam